Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben İnşaPort'tan İsmail Enes. Bu konumuzda sizlere AutoCAD, GstarCad ve benzeri işlevi gören programların daha hızlı kullanılabilmesi için yardımcı olan bazı ipuçlarından bahsedeceğim. Bu ipuçlarını uygulayabilmeniz için sisteminizde AutoCAD ya da GstarCad programlarından birinin kurulu olması gerekmektedir. GstarCad, AutoCAD programının birebir kopyası olduğu için aynı işlemleri GstarCad programında da uygulayabilirsiniz. Konumuza ilk olarak komut ve kısayol oluşturma ile başlayalım. Öncelikle programlarımızdan birisi olan AutoCAD'i çalıştıralım. Autodesk şirketinin öğrencilere ücretsiz olarak verdiği öğrenci lisansına sahip bir AutoCAD kullanmaktayım. Eğer öğrenci lisansına nasıl sahip olabilecek sorusunu soruyorsanız çok yakında bu konuyla ilgili bir video daha çekeceğim, merak etmeyiniz. Öncelikle boş bir çalışma sayfası açalım. Sonra üst kısımda bulunan şuradaki butona basıp Show Menu Bar seçeneğini aktif edelim. Gördüğünüz gibi üst tarafta bir menü aktif oldu. Buradaki menüden Tools seçeneğinden Customize kısmına gelip Edit Program Parameters seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza içerisinde bazı bilgilerin bulunduğu bir not defteri çıkıyor. Çıkan bu not defteri bizim tüm komutlarımızın olduğu önemli bir sayfadır. Bu nedenle işlemlere başlamadan önce bu not defterini yedeklemenizi öneriyorum. Biraz aşağıya indiğimizde kurulumla birlikte tanımlı gelen komut ve kısa yolları görmüş oluyoruz. Burada komut kısa yolu atamadan önce hangi komutu daha çok kullandığınızı ve kullanmayı planladığınız komutları not etmeniz gerekmektedir. Ayrıca atayacağınız komutun başka bir komutla çakışmadığından emin olmalısınız. Aksi halde tanımlı olan diğer komut çalışacak, istediğiniz komut çalışmayacaktır. Benim yoğunlukla kullandığım komutlar arasında copy, mirror, rotate gibi başlıca komutlar bulunmakta. Ve bu komutlarda bazılarının komutlarında kullanılan harfler klavye üzerinde birbirinden uzakta, bazıları ise fazla harften oluşmakta ve bazıları da Caps Lock tuşu açık ya da kapalı olma durumuna göre çalışmamaktadır. Bu sorunlar zaman açısından epey bir gecikmeye neden olabilmektedir. Tanımlı olan komut sırasına göre düzenlemelerimize başlayalım. İlk olarak circle komutundan başlayalım. Ben circle komutunu C yerine daha az kullandığım için C I olarak değiştirmek istiyorum. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Burada Caps Lock açık olduğu durumda ya da kapalı olduğu durumda I, I harfleri İngilizce ve Türkçe karakterler arasında değişiklik ve farklılık olduğu için çalışmayacaktır. Bunun çözümü basit. Bunun için dört tane her durum için bir circle komutu oluşturuyorum. Bu şekilde kopyalayıp çoğaltarak hem küçük i hem küçük i hem büyük i hem de büyük I olma durumuna göre komutlarımı oluşturdum. Bu durumda ister Caps Lock kapalı olsun ister açık olsun bu komutumuz tüm C I komutları arasında çalışacaktır.
Sonraki komutumuz copy. Copy komutunu ben çoğunlukla kullandığım için ve C komutundaki C'yi koymamın amacı C komutunu copy olarak kullanmak istememden kaynaklıdır. Bu yüzden copy komutunu tekrar kopyalıyorum ve C olarak atıyorum. Komutumuzu oluşturduk. Sonraki komutumuz olan dim alignment. Bu komutumuz eğimli ölçülendirme yapan bir komuttur. Şu şekilde gösterecek olursak şöyle bir uzunluğumuz var ve dal komutuyla ben bunun baştan uca uzunluğunu belirleyebiliyorum bu komutla. Yalnız ben dal komutunu kullanmak istemiyorum. Bunun yerine D F F komutunu kullanmak istiyorum. Daha pratik. Tuşlar çok yakın ve basması daha pratik. Aynı şekilde ee, diğer komutlarımızı düzenlemeye devam edelim. Dim continue komutu var. Gördüğünüz üzere ben bunu D C O olarak kullanmak istemiyorum. Nedeni ise D C çok yakındaki bir tuş kombinasyonu, O ise çok uzaktaki bir kombinasyon. D C olarak atamak istiyorum ve aynı komutta bulunan D C komutunda bulunan at center komutunu da D C A olarak değiştiriyorum. Bakıyorum D C A olarak başka bir komutum var mı? Yok. O yüzden bir engel teşkil etmeyeceği için D C olarak değiştirdim. Sonraki komutum yine dist komutunu yoğunlukla kullanmıyorum ama caps lock açık olma, kapalı olma durumuna göre ben bunları değiştiriyorum. Her bir durum için komutunu oluşturuyorum. Dim linear çok kullanılan bir e, komut ve ben kendimce de çok kullanıyorum. O yüzden bu komutu da D F olarak değiştiriyorum. Biraz önce D F F yapmıştım. D F yapmamın sebebi tek tuşlardan oluşturulması, böyle yakın tuşlardan oluşturulması. Ve D F F yapmamın için de aynı komutun devamıymış gibi, yani ölçülendirmenin <laughs> devamı olarak o komutu vermiş oldum. Gelelim diğer komutlarımıza. Diğer kullanmış olduğum komutlar arasında e, erase var. Erase'ı kullanıyoruz. Fillet olduğu gibi durabilir. Filter olabilir. Bunu da Caps Lock'un açık olduğu ya da kapalı olduğu durumlara göre bütün kombinasyon formüllerini giriyorum. Flat shot. Bunu ben F S olarak kullanabilirim. F S olarak başka bir komutumuz yok. F S olarak kullanmak istemiyorum. Elimde mümkün olduğunca kısaltmaya çalışıyorum. Insert için de aynı komutları uygulayabilirsiniz. Türkçe, İngilizce karakter sorunu olan bütün harfler için, komutlar için bunu uygulayabilirsiniz. Aynı şekilde şöyle yapalım.
Sonraki komutumuz olan ve çok kullanmakta olan list için aynı kombinasyonları oluşturuyorum. Evet. Başka bir komutumuz aynı şekilde duracak. Mirror komutu. Özellikle bunu proje kesit görünüşlerinde kullanırken çok aşırı bir şekilde kullanıyoruz. Ve Caps Lock tuşu açıp kapama bize zaman kaybettiriyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde size yarayan komutları kısaltabilir ve Caps Lock açık kapalı olma durumuna göre düzenleyebilirsiniz. Ben göz gezdirdikçe karşıma gelen ve kullandığım formülleri buradan düzeltiyorum. Mesela redraw. Redraw komutunu çok kullanmıyorum. Ben bunu R D olarak değiştirip R komutunu rotate komutuyla değiştireceğim. Yani rotate komutunu çok kullanıyorum. Buna da bir kopyalayalım. R komutu rotate olarak aktifleşmiş olacak. Mesela M T X. M T X komutunu T X olarak değiştiriyorum. Çünkü T'yi trim'de kullanacağım. Trim komutunu kopyalıyorum. T olarak düzeltiyorum. Şu an e, gözüme ilişen başka ve sıklıkla kullandığım başka bir komutu göremedim açıkçası. Gelelim diğer kullandığım komutlar ve burada olmayan komutlara. Örneğin Lion layer'ları gizlediğimiz zaman e, aktifleştirmeye, tekrar aktifleştirmeye yarayan bir komut ya da layoff layer'ları istediğimiz layer'ı, tıkladığımız layer'ı gizlememize yardımcı olan bir komut. Bunları daha çok e, yukarıdaki menülerden kullanıyor çoğu arkadaşlarımız. Ben bunlara komut atıyorum ve kendime yarayacak bir şekilde bir komut atıyorum. A S olarak atadım. Ondan sonra buradaki komuta da Lion S S diyorum. Mesela buna da L I S O diyorum. Hatta bunlara ben şöyle söyleyeyim. Layoff diyeyim ben buna. A S'yi. L I S O'yu da aynı şekilde dursun. C bire C bir olarak kullandığım için hep öyle alıştım. Lion diyelim. C ikiye de Lion ise diyebiliriz. Evet. Komutları buraya ekledim. Gördüğünüz gibi bu komutlar burada kayıtlı değil. Ama buradan kendim komut oluşturdum. Bunu kaydedip çıktıktan sonra programı kapatmamız gerekiyor. Aksi takdirde komutlarımız işe yaramayacak. Tekrardan AutoCAD programını çalıştırıyorum.
Ve komutlarımın çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. A S komutu olarak layoff demiştim. Direkt burada çıktı. Şöyle bir ee, şey yapalım. Ben bir örnek bir proje açayım. Şu daha önceki çalıştığımız şuralardan bir tanesini açayım. Şu an bulunamadı diyor. Şöyle açalım. Hmm, aksiyon yapıyor. Şöyle bir program açalım. AutoCAD programı çizimimizi açalım. Gördüğünüz gibi burada birçok layer'dan oluşan bir çizim var. Ben şu layer'ların sadece kalmasını istiyorum. O yüzden S S komutu layiso bunun haricindekileri bırak, gizli demek yani. Buna tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bunun haricinde, bu layer'ların haricindeki hepsi gizlendi. C bir komutunda layon olarak atamıştım ve tekrar açtık. A S komutu tıkladığımız layer'ı e, kapatıyordu. Yalnız burada yapmamız gereken bir ayar var. Şurada komutu girdikten sonra çıkan seçeneklerden Settings'e gelip Viewports'tan Off deyip off dememiz gerekiyor. Aksi takdirde biz sadece donduracaktır. Silik bir şekilde arkada gözükecektir. Ben onu sevmediğim için tamamen kapanmasını istiyorum. O yüzden o ayarı kapattım. Bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz ve bir komut aradığınız bir komut varsa bana buradan yazabilirsiniz. Yorum olarak kanala veya w w w nokta inşaport nokta com sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir konuda size yardımcı olacağızdır. İyi akşamlar.